İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Başarılı oyuncu Instagram hesabında yeni görüntüler paylaştı. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı, bizlere destek olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.